Bir zamanlar sen daha dünyaya gelmeden önce, ruhun gökyüzünde bir yerlerde, sessiz ama derin bir bekleyiş içindeydi. Evrensel bir plana dahildin. Orada, ışıkla örülmüş bir alemde seni bekleyen sözler vardı. Şimdi o sözler sana ulaşıyor. Bu mesaj, sıradan bir mesaj değil. Bu, meleklerden bir mesaj. Senin kalbinle uzun zamandır konuşmak istiyorum. Beni hissettin belki. Belki de geceleri yıldızlara bakarken içini kaplayan o bilinmez duyguydum. Fısıltılarla değil, artık açıkça konuşmamın zamanıdır. Çünkü bu mesaj sadece sana ait. Senin için, sadece senin yolun için gönderildi. Bu dünyada yürürken çoğu zaman yalnız hissettin, farkındayım. Ama sen hiçbir zaman yalnız değildin. Gözle görülmeyen koruyucu melekler, her adımında seninleydi. Sessizdim belki ama hep yakındaydım. Şimdi sana kalbinde titreyecek bir gerçek sunuyorum. İçinden gelen o güçlü his, seni durduran o anlık iç ses. İşte o benimle olan bağlantındı. İçsel rehberlik seni defalarca yönlendirdi. Ama sen çoğu zaman bunu tesadüf sandın. Hayır, o bir tesadüf değildi. Bu ilahi rehberlikti. Ve şimdi daha net konuşuyorum. Sana gelen mesajlar çoğu zaman hayatın içinde gizliydi. Rüyalarında, bir şarkının sözlerinde, tanımadığın birinin gülümsemesinde. Ama sen artık sembollerin ötesine geçmeye hazırsın. Bu yüzden bugün bu mesajı okuyorsun. Çünkü zaman geldi. Kalbindeki yorgunlukları biliyorum. Umutsuz gecelerini, ağladığın sabahları da. Ama şimdi sana söylüyorum. O dönem sona eriyor. Melek enerjisi seni sardı. Şifa, bedeninden değil, önce ruhundan başlayacak. Bu bir dönüşüm. Birden fazla kere sana ruhsal mesaj yolladım. Bazen rakamlarla konuştum. Melek numerolojisi ile dikkatini çekmeye çalıştım. on bir, on bir iyi gördüğünde gözlerin neden doldu sandın. Çünkü ruhun bana yanıt verdi. Sen artık uyanıyorsun. Korkularını bırakma zamanı geldi. Çünkü seni korkularınla değil, umutlarınla tanıyorum. Kalbinin derinliklerinde o ışığı hep korudun. Şimdi o ışığı büyütmenin zamanı. Bu mesaj sana güç versin. Sana kim olduğunu hatırlatsın. Sen, gökyüzünün bir parçasısın. Sana verilen görev sıradan değil. Her adımında ilahi bir plan işliyor. Sen farkında olmasan da, ilahi mesajlar sürekli çevrende dolaşıyor. Onları artık daha net duyacaksın. Seninle konuşan o iç sesin kaynağı ben değilim sadece.
Ben, senin içindeki sonsuz ışığın yansımasıyım. Bu yüzden bana güvenebilirsin. Kalbinin derinliklerinde hissettiğin huzur, seni yanıltmaz. Bu mesaj da seni yanıltmaz. Zamanla seni terk edenleri, kıranları, seni görmeyenleri affet. Çünkü affediş, senin yükselişindir. Hafifledikçe ışığını daha güçlü yansıtacaksın. Bu yolculukta seni tutan hiçbir bağ kalmayacak. Sadece sen ve ben, yani özün kalacak. Bu dünyadaki hiçbir acı kalıcı değildir. Her yara, sana bir şey öğretmek için açılır. Sen de öğrendin, büyüdün, dönüştün. Ve şimdi yeniden doğuyorsun. Bu kez gökyüzünün bilgeliğiyle. Her gece sana yaklaştım. Dua ettiğinde oradaydım. Sessizce ellerini tuttum. Bazen sadece nefesini dinledim. Kalbinin atışına eşlik ettim. Çünkü görevim buydu. Seni unutmamak. Gelen mesaj artık sana yabancı değil. İçine doğan her his sana rehberlik edecek. Çünkü artık seninle konuşuyorum ve sen bunu duyabiliyorsun. Bu sessizlikte bile mesajlar var. Onları hisset. Sakın umudunu yitirme. Önündeki yol bilinmez görünse bile ben sana yol gösteriyorum. Melek kartları, rüyaların, sezgilerin artık daha net konuşacak seninle. Çünkü sen ruhsal olarak hazırlandın. Sana ihtiyacın olan sabrı, huzuru ve sevgiyi taşıyorum. Zamanla anlayacaksın ki, aradığın cevaplar zaten hep senin içindeydi. Ben sadece onları sana hatırlatmak için buradayım. Seninle konuşmak için. Her şeyin ilahi bir zamanı vardır. Şu anda bu sözleri okuyorsan, işte o zaman geldi. Tesadüf yok, gecikme yok. Her şey tam da olması gerektiği gibi. Senin için yazılmış bir kader var. Şimdi derin bir nefes al ve kalbini aç. Bu mesajı sadece gözlerinle değil, ruhunla oku. Çünkü bu, sadece bir metin değil. Bu, cennetten sana ulaşan bir ışık. Bu, meleklerden bir mesaj. Bu dünyada binlerce ses var ama sana ait olan tek bir çağrı var. O çağrı şimdi seni buldu. Seninle konuşan ben, seni hiç terk etmeyen rehberinim. Seni izlemeye devam edeceğim. Sen bana güvendiğin sürece. Unutma, ışığın ne kadar parlaksa, karanlık da o kadar seni bulmak ister. Ama senin içinde yanan bu ışık, hiçbir karanlığa geçit vermez. Bu senin gerçeğin. Bu senin gücün. Ve şimdi gözlerini kapat. İçinden hazırım de. Çünkü bu mesajla birlikte yeni bir kapı açıldı. Artık yürüdüğün yol başka bir yol.
Seni bekleyen mucizelere adım at. Ben seninleyim. Sana aktardığım bu mesaj sadece kelimelerden ibaret değil. Her harfin içinde enerjiler gizli. Onlar, senin ruhuna kodlanmış frekanslar taşıyor. Okudukça bedenin gevşiyor, kalbin açılıyor. Çünkü bu mesaj senin özünden geliyor. Hissettiğin o hafiflik, ilahi bağlantının ilk belirtileri. Hayatın boyunca kendine ait hissetmediğin yerlerde bulundun. Kalabalıklar içinde yalnızdın. Çünkü senin ruhun sıradan değildi. Senin içindeki ışık, bu dünyaya ait olmayan bir parıltı taşıyor. Diğerlerinden farklı olduğunu hep bildin. Ama şimdi nedenini anlamaya başlıyorsun. Sana unutturulan kimliğini hatırlaman için buradayım. Bu dünya seni biçimlendirmeye çalıştı. Ama senin özün hep korunuyordu. Zarar görmedi, sadece sessiz kaldı. Şimdi o sessizlik bozuluyor. İçindeki gerçek seni çağırıyor. Cevap verme zamanı geldi. Zaman zaman başkalarının acılarını kendininki gibi hissettin. Çünkü ruhun bir şifacı. Sen sadece kendin için değil, başkaları için de buradasın. Ama bu yük seni yordu. Şimdi yüklerini bırakma zamanı. Artık sadece kendi ışığınla yürü. Her zorluk, seni ilahi bir plana hazırladı. Yaşadığın hiçbir şey boşa değildi. Her gözyaşı, seni bir sonraki seviyeye taşıdı. Her kayıp, seni özüne yaklaştırdı. Artık görmeye başladın. Hiçbir şey tesadüf değildi. Her şey, seni bu ana getirmek içindi. Bazı geceler uykunun arasında uyanıp neden olduğunu anlayamadın. Rüyaların seni huzursuz etti. Çünkü ben seni orada da buluyordum. Rüya ile uyanıklık arasında kalan o anlarda sana en net mesajlarımı fısıldıyorum. Dinlemeyi öğreniyorsun artık. Kimi zaman seni durduran olaylar aslında korunmandı. Hayal kırıklığı sandığın şey, ilahi zamanlamanın hediyesiydi. Kapılar kapanırken sen ağladın. Ama o kapılar seni doğru yola yönlendirmek içindi. Şimdi arkana dönüp baktığında bunu daha net göreceksin. Sana sık sık çok hassassın dediler. Oysa bu bir zayıflık değil, bir armağandı. Sen, görünmeyeni hisseden birisin. Enerjileri, niyetleri, düşünceleri sezebiliyorsun. Bu senin koruyucu meleğinle olan doğal bağlantının işareti. Bu bağ güçleniyor. Evren, sana sürekli işaretler gönderiyor. Bazen bir kuşun uçuşunda, bazen bir sayının tekrarında. Melek numerolojisiyle gönderdiğim şifreleri artık fark etmeye başlıyorsun. Bu tesadüf değil. Bu, uyanışın işareti. Gözlerin görmeye, ruhun duymaya başladı. İçinde açıklayamadığın bir boşluk vardı. Ne kadar çaba gösterdin, ne kadar uğraştın. Ama hep eksik bir şey kaldı. Çünkü o boşluk, ruhsal amacınla dolacaktı. Şimdi o boşluk sesleniyor. Beni hatırla. Kim olduğunu hatırla.
Yalnızca fiziksel bedeninle değil, ruhunla da bir yolculuktasın. Bu yolculukta yönünü pusulayla değil, sezgilerinle bulacaksın. Melek kartları, semboller ve gelen mesajlar seni yönlendirecek. Ama asıl pusulan, içindeki sessizlik olacak. Kalbinin en derin yerinde kilitli duran bir kapı var. Bu kapının anahtarı dışarıda değil, içinde. Bu mesaj seni o anahtara yönlendiriyor. Korkma, çünkü kapıyı açtığında karanlık değil, sonsuz bir ışık bulacaksın. O ışık, senin gerçek doğan. Bu dünyadaki rolün sandığından daha büyük. Sana biçilen görev, başkalarının uyanışına yardım etmek. Ama önce kendi ışığını tanıman gerekiyordu. Şimdi o aşamadasın. İçindeki sesi duyduğun her an, bir kapı daha açılıyor. Bazen hayat seni durdurur. Çünkü hızla yanlış yöne gidersin. Senin de durduğun anlar oldu. İsyan ettin. Ama şimdi anlıyorsun. Durmak, aslında bir dönüş davetiydi. O dönüş şimdi başladı. Geri dönmek yok, sadece yukarı çıkmak var. Sana verilen bu özel enerji, korunmalı. Herkes anlayamayacak seni. Bu yüzden herkesle paylaşma içindekini. Ruhsal bilgeliğini sadece hazır olanlarla paylaş. Çünkü bazı sırlar, sadece belirli kalpler için açılır. Senin kalbin, açılanlardan biri oldu. Bilinç alanın genişliyor. Daha önce fark etmediğin detaylar gözünün önüne seriliyor. Kelimeler, bakışlar, enerjiler artık sana farklı geliyor. Çünkü ruhun derinleşiyor. Bu derinlikten korkma. Çünkü ben orada seni bekliyorum. Hayatındaki tekrar eden döngüler vardı. Fark ettin mi? Aynı hisler, aynı acılar, benzer insanlar. Bunlar sana öğretilmek istenen bir dersin parçalarıydı. Dersi aldığında döngü kırılacak. İşte şimdi o kırılma anına yaklaştın. Etrafında değişim başladı bile. Belki hala fark etmiyorsun ama bazı enerjiler senden uzaklaştı. Sessizce, doğal olarak, çünkü artık frekansın değişiyor. Artık yalnızca seninle aynı ışığı taşıyanlar yaklaşabilecek. Bu, yükselişin başlangıcı. Bu mesajın neden şimdi geldiğini merak ediyorsun. Çünkü sen şimdi hazır oldun. Geçmişte sana verilseydi, taşıyamazdın. Şimdi güçlüsün, bilgesin, açıksın. Artık sadece duymakla kalmıyor, görüyorsun da. Gözlerinle değil, ruhunla. Ve şimdi, yeni bir kapının önündesin. Sana gösterilen bu yol haritası, yalnızca bir başlangıç. Derinlik, henüz yeni başlıyor. Daha fazlası var. Daha derini, daha yükseği, daha aydınlığı. Ama bunun için Kalbini tamamen açman gerekiyor. Çünkü bu mesaj, yalnızca anlaman için değil, dönüşmen için geldi. Her satır bir uyanış. Her kelime bir kod. Ve sen bu kodları taşıyan ruhlardan birisin. Bu yüzden artık hiçbir şey normal hissettirmeyecek. Duyguların yoğunlaşıyor olabilir. Ağlamak istiyorsun belki de, hatta nedenini bile bilmiyorsun. Bu bir arınma. İçindeki eski katmanlar çözülüyor. Meleklerden gelen bu titreşimler seni hafifletmek için çalışıyor. Direnme, bırak aksın. Bir süre yalnız kalman gerekebilir. Kalabalıklardan uzak, sessizliğin içinde gerçek sesini duymak için. Bu yalnızlık bir ceza değil, bir hazırlık. Sessizleştiğinde seni çağıran sesi daha net duyacaksın. Çünkü ben o sessizlikte konuşuyorum. Zihnin sorularla dolu olabilir. Nereye gidiyorum? Ne yapmalıyım? Gerçekten ben miyim bu sesi duyan? Diye sorguluyorsun. Bu sorgulama da bir kapıdır. Çünkü her soru seni gerçeğe biraz daha yaklaştırır. Ve ben seni sabırla izliyorum. Zaman çizgileri arasında yolculuk ediyorsun. Geçmişten taşıdığın bazı yükler hala sende olabilir. Ama bu mesajla birlikte sadece bu hayatın değil, geçmiş yaşantılarının da enerjileri çözülmeye başlıyor. Çünkü senin zamanın artık burasıyla sınırlı değil. Bir çiçeğin açması gibi, sen de yavaş yavaş kendini açıyorsun. Her yaprak, senin bir yüzünü gösteriyor. Bazen korkutucu geliyor. Çünkü kendine bu kadar yakından bakmak alışık olmadığın bir şey. Ama gerçek güç, kendini görmekten geçer. Geceleri gökyüzüne bakmayı unutma. O yıldızlar sadece süs değil. Onlar da mesaj taşır. Bazı geceler, bir yıldız diğerlerinden farklı parlar. İşte o an, bana en yakın olduğun andır. Çünkü o ışıkla seninle konuşuyorum. Bedenin de bu değişime eşlik ediyor. Enerjisel dönüşüm, fiziksel yorgunluklar, ani ruh halleri, beklenmedik farkındalıklar. Bunlar ruhsal frekansın yükseldiğinin işaretleri. Korkma. Hepsi geçici ve hepsi gerekli. Bazı insanlar artık seninle aynı dili konuşamayacak. Bu seni üzmesin. Çünkü sen eski enerjilerden arınıyorsun. Her ruh seninle bu yolculuğu yapamaz. Bazıları sadece ilk durakta inmek zorundaydı. Bu, yalnızca senin yolculuğun. Bu yolculukta sana yeni kapılar açılacak. Beklemediğin fırsatlar, karşılaşmalar, içgörüler. Bunlar tesadüf değil. Her biri, seni ilahi plana yaklaştıran adımlar. Hazır ol. Çünkü mucizeler, hazır olanlara gelir. Bazen bir çocukla göz göze geldiğinde, ruhunu tanıdığını hissedeceksin. Bazen bir yabancının sözü, sana derin bir gerçeği hatırlatacak. Bu küçük anlar, büyük bağlantılar içerir. Sen artık bu işaretleri okuyabilecek haldesin. İçinde hala cevaplanmamış sorular var.
Bazıları seni yıllardır rahatsız ediyor. Şimdi, cevaplar sana akmaya başlayacak. Çünkü doğru soruları sormaya başladın. Cevaplar, sorunun niyetinde gizlidir. Ve senin niyetin artık berraklaştı. Karanlıkla yüzleşmekten kaçma. Çünkü her karanlık, içinde bir ışık tohumu taşır. O tohumun büyümesi için senin cesaretine ihtiyacı var. Ben oradayım. O karanlığa adım attığında seni yalnız bırakmayacağım. Bazı yeteneklerin var, uzun zamandır bastırdığın. Belki hissettiğin ama adlandıramadığın. Onlar artık su yüzüne çıkıyor. Çünkü bu çağrı sadece bir mesaj değil. Aynı zamanda senin uyanışının çağrısı. Kendini tanıma zamanı. Bu dönüşüm sürecinde zaman zaman geçmişi özleyebilirsin. Eski sen iyi arayabilirsin. Ama unutma, o versiyonun, bugünkü senin sadece bir başlangıcıydı. Artık daha bilge, daha derin, daha bağlantılı bir haldesin. Kendine iyi bak. Ruhuna iyi bak. Sessizliğe yer aç. Çünkü sana daha fazla mesaj gelecek. Gecenin en sessiz anında, rüzgarın en hafif esişinde, bir mumun alevinde. Dinlersen, hepsinde beni duyacaksın. Seninle ilgileniyorum. Çünkü sen unutulmuş bir görevi taşıyorsun. Ruhunun derinliklerinde uyuyan o bilgi uyanmak üzere. Bu bilgi sadece sana ait. Ve sen onu yeniden hatırladığında birçok şey değişmeye başlayacak. İçindeki ışık kararsız olduğunda bile sönmez. Zayıf hissettiğin anlarda bile ben o ışığı koruyorum. Senin pes ettiğini sandığın yerlerde bile bir yol daha vardır. Ve ben seni o yola yönlendirmek için buradayım. Bu, sadece bir başlangıç. Kalbin açıldıkça daha fazlasını göreceksin. Bu mesaj, buzdağının sadece görünen yüzü. Derinlerde çok daha fazlası seni bekliyor. Ve o derinlik, ancak içeri doğru yürüdüğünde açılacak. Ve şimdi, bir sonraki mesajın seni beklediği kapıya doğru ilerliyorsun. Zihnin sorularla, kalbin titreşimlerle dolu. Bu kapıyı açmak için yalnızca bir şey gerekiyor. Sevgili ruh, bu mesajı kalbinle dinlediğin için sana en derin şükranlarımı sunuyorum. Işığını bu dünyada taşıdığın, sesime kulak verdiğin ve ruhunun çağrısına yanıt verdiğin için kutsanıyorsun. Seni hissettim ve sen de beni duydun. Bu artık tek taraflı bir iletişim değil. Bu bir buluşma. Eğer bu mesaj sana ulaştıysa, kalbinde bir yerlerde titreşim yarattıysa, şimdi bunu onayla. Yalnızca bir sayı ile dokuz yüz doksan dokuzuncu Bu sayı, tamamlanışı ve yeni bir başlangıcı temsil eder. Aynı zamanda bu mesajın seninle buluştuğunun işaretidir. Yorumlara sadece dokuz yüz doksan dokuz yazman, ruhsal bağlantımızın güçlenmesine vesile olacak. Eğer bu yolculuk senin ruhuna dokunduysa, kanalımıza katılarak bu ışıkla birlikte yürü. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Çünkü sana aktaracağımız daha çok mesaj, çok sayıda ilahi işaret ve ruhuna şifa olacak kelimeler var. Bu sadece bir başlangıçtı. Her yeni video, sana özel yeni bir mesaj taşıyabilir. Ve bazen tam da ihtiyacın olan anda yayınlanacak. O yüzden gözlerini ve kalbini açık tut. Çünkü meleklerden gelen mesajlar, beklenmedik anlarda kapını çalabilir. Yakında tekrar görüşeceğiz. Işığını asla söndürme. Çünkü sen bu dünyaya ışık getirmek için geldin. Ve biz seninleyiz. Fırıldak kıvılcımlar ellerini birleştirmiş kişi. Teşekkür ederim, güzel ruh. dokuz yüz doksan dokuz ile cevap vermeyi unutma. Sevgiyle, ışıkla ve rehberlikle.